Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, YouTube'da nasıl kapak fotoğrafı yapılır size onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey var. Böyle Y T Studio diye yazılıyor. Hemen siz de yükleyebilirsiniz. Sonra basıyorsunuz böyle. Hemen gördüğünüz gibi böyle biz birkaç fotoğraf yaptık. Hemen gördüğünüz gibi ben istediğim bir şeye basacağım. Aynen şöyle bastım.
Tabii siz bunu yeni video çekerek de yapacaksınız.
<laughs> Evet, konuşamadı ablam. Neyse arkadaşlar. Ve şuradaki böyle kalem gibi bir şey var. Arkadaşlar bizde gene kalem yazıyor. Sizde ev falan da çıkabilir. Hemen oraya basıyorum. Hemen özel küçük resimlere basıyorum ve böyle resimler çıkıyor. Mesela misal diyelim. Hmm, misal diyelim kafadan attım. Benim böyle bir fotoğrafım var. Yani şu şekil böyle bittiye bastık mı öyle oluyor arkadaşlar.
Şimdi tabii biz bunu şey yapalım, silelim, rezil olmayalım.
Evet, böyle kaydete basmayacağız. Hemen böyle silelim. Kaydete bastık mı zaten?
Sizin kapak fotoğrafınız olmuş olacak.
Evet, hemen hatta biz bir tane yapmıştık. Onu da size gösterelim. Gördüğünüz üzere böyle kapak fotoğrafı yaptık arkadaşlar. Artık bütün, bütün videolarımızı kapak videoları gelecek arkadaşlar. Tabii ben böyle çok yapabilirim yani kapak fotoğrafı falan.
Hepsini de yapamayız ama.
Evet, hepsini yapamayız arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.